Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bugün çok güzel bir gün. Küçük yarış arabaları oyun parkında eğleniyor. Kırmızı araba trambolinin üzerinde zıplıyor. Mor araba sallanıyor. Sarı araba da asansörle kaydırağa çıkıyor ve aşağı kayıyor. Ah, neler oluyor böyle? Trambolinin altındaki zemin titriyor. Kaydırak sağa sola sallanıyor. Yerde kocaman bir çatlak oluşuyor. Bu bir deprem. Yeraltının derinliklerinde devasa levhalar hareket ediyor. Neyse ki deprem kısa sürdü. Ama şimdi burada her şeyin yeniden düzene sokulması gerekiyor. Kaydırağı ve salıncakları kaldırmamız gerekiyor. Birkaç saniye içinde her şey devrildi. Ama küçük arabalar bunu tek başına yapamazlar. Hay aksi, garajlara çıkan rampa da hasar görmüş. Çatının bazı parçaları da düşmüş. Garaj kapısı açılmıyor. Araç içinde sıkışıp kaldı. Küçük arabalar, garaj kapısını açmaya çalışın. Sarı araba büyük mavi parçayı kenara itmeye çalışıyor. Ama yeterince güçlü değil. Kırmızı araba yardım çağırmaya gidiyor. Vinçli kamyon inşaat alanında çalışıyor. O çok güçlü ve ağır nesneleri kolaylıkla kaldırabiliyor. Vinçli kamyon, vinçli kamyon, bize yardım edebilir misin lütfen? Vinçli kamyon desteklerini kaldırıyor. Yavaşça dönüyor ve kırmızı arabayı yardımcı arabaların garajlarına kadar takip ediyor.
Ağır nesneyi kaldırdığında devrilmemesi için vinçli kamyon desteklerini indiriyor. Vinçli kamyon kolunu doğru pozisyona getiriyor ve güçlü mıknatısını indiriyor. Rampanın ilk parçası yerli yerinde. Şimdi kemeri yerine takalım. Vinçli kamyon artık üst kata çıkabilir. Sırada ne var? Evet, vinçli kamyon destekleri indiriyor ve çatının parçasını kaldırıyor. İlk parça yerli yerinde. İkincisi de öyle. İyi iş çıkardın vinçli kamyon. Yardımcı arabalar artık garajlarından çıkıp oyun parkındaki sorunu çözebilirler. Büyük damperli kamyon, ekskavatör, buldozer ve vinçli kamyon oyun parkına doğru yola çıkıyor. Zemindeki çatlağın doldurulması gerekiyor. Salıncakları ve kaydırağı da yerden kaldırmak gerekiyor. Damperli kamyon çatlağın içine çakıl taşı döküyor. Daha sonra çatlağı toprakla dolduracağız. Vinçli kamyon kaydırağı düzeltiyor. Ekskavatör çakıl taşların üzerine toprak döküyor. Kırmızı araba tahterevalliyi tek başına kaldırıp düzeltebiliyor. Buldozer levhasıyla toprağı düzleştiriyor. Harika! Yardımcı arabaların sayesinde oyun parkı yeni gibi oldu. Artık garajlarına dönebilirler. Onlara hoşça kalın diyelim. Şimdi yardımcı arabalar garajlarında dinlenebilirler. Bakalım bir sonraki bölümde kimin yardıma ihtiyacı olacak?
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Küçük arabalar oyun parkında saklambaç oynuyor. Sarı araba saymaya başladı. Diğer arabalar saklanıyor. Blokların arkasında, tramplenin altında, tünelin içinde saklanıyorlar. <laughs> Hadi arkadaşlarını bulmaya çalış. En iyisi arabaları dürbünle arayalım. Burada bir araba var. İkinci araba burada. Ve üçüncü araba. Neler oluyor? Sanırım fırtına çıkıyor. Pick-up gökyüzünde ilginç bir bulut fark etti. Renkli dolu yağıyor. Dolu taneleri fındık büyüklüğünde. Dikkatli olun arabalar. Ön camda çatlak oluştu. Traktörün kaputu delik deşik oldu. Dolu kamyonun tamponunun kopmasına sebep oldu. Araçların yardıma ihtiyacı var. Hadi yardımcı arabalara haber vermeliyiz. Garajlardan polis arabası, çekici, pençeli ekskavatör ve pikap çıkıyor. Pikapın kasasında araçlar için yedek parçalar var. Dolu taneleri erimiş. Yolda renkli su birikintileri var. Çekici, bu tarafa. Pikabı tamirhaneye götürmen gerekiyor. Sen de tamirhaneye gitmelisin. Farın kırılmış. Traktör, sana yeni bir kaput takmalıyız. Ve kamyonun tamponu tekrar yerine takılmalı. <laughs> Küçük araba tamponu tamirhaneye götürecek. Hadi gidelim.
Tamir işleri başlasın. İlk pick-up kaldırma platformuna çıkıyor. Pençeli ekskavatör çatlayan ön camı söküyor. Yeni bir cam takalım. Harika. Pick-up'ın işi tamamdır. Sırada kim var? Beton mikseri, kamyon ve sonra da traktör. Beton mikserinin farı kırılmış. Onu çıkaralım. Uygun bir far bulalım. Bu olmadı. Ama bu oldu. Senin işin bitti. Traktörün kaputu sökülmüş bile. Maviydi. Mavi olan kaputu takalım. Bu kaput yepyeni. Ezikleri ve delikleri yok. Şimdi sıra kamyona geldi. Tamponu burada. Aferin küçük araba. Tamponu yerine takalım. Hangi rengi seçelim? Hmm, turuncu. Mükemmel. Kamyonun tamir işleri de bitti. Araçlar tamirhaneden çıkıyorlar. Görüşürüz. Küçük arabalar da oyunlarına devam edebilirler. Yardımcı arabalar garajlarında dinlenecekler. Yakında yeni görevlere çağrılacaklar.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Yolda kamyonet gidiyor.
Renkli yarış arabası lastikleri taşıyor. Hem de bir sürü lastik. Yolda bir tümsek var. Eyvah, lastiklerden bir tanesi römorktan düşüp yuvarlandı. Kamyonet kontrolünü kaybetti. Lastikler her yere saçıldı. Polis arabası yardım etmeye gidiyor. Burada ne oldu böyle? Kaza oldu. Kaza yerini trafik konileriyle kapatmak gerekiyor. Ayrıca çeşitli özel araçların yardımına ihtiyacımız var. Vinçli kamyon, pençeli ekskavatör ve römorku olan bir kamyonet. Burada trafik ışığı var. Yeşil, sarı, kırmızı. Araçların durmaları gerekiyor. Beklerken römorka yakından bakalım. İki çift tekerleğe sahip olan bu araç, tek çift tekerleğe sahip olan bir römorka göre yolda daha dengeli olacaktır. Yardımcı arabalar olay yerine geldiler. Vinçli kamyon devrilen römorku düzeltiyor. İşte oldu. Onu kamyonete takalım. Pençeli ekskavatör renkli lastikleri römorka yüklüyor. Harika. Dur, römorkta yer kalmadı. Fazla lastik yüklersek yine düşerler. Kalan lastikleri ikinci römorka yükleyebiliriz. İçinde bir sürü yer var. İşte bu kadar. Artık trafik konilerini de toplayıp kaldırabiliriz. Yarış arabaları pistin yanında lastiklerini bekliyorlar. Onlar olmadan yarışamazlar. Lastikleri getiriyorlar. Lastikleri römorklardan alıp yarış arabaların tekerleklerine takalım. Artık yarış başlayabilir. Kırmızı, sarı, yeşil. Arabalar start çizgisinden fırlıyor. Bu bir rampa. Nasıl da üzerinden atlıyorlar. Yeni lastiklerle yarışmak harika oluyor. İyi ki lastikleri arabalara zamanında yetiştirebildik. Yardımcı arabalar işlerini bitirdiler. Garajlarına dönüyorlar. Yarın onları yeni maceralar bekliyor olacak. Ne tür maceralar mı? Bunu bir sonraki bölümde göreceğiz.